Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde saf düzenini göreceğiz. Daha önce kısa konular içerisinde geçmişti ama bu ders müstakilden bu konuya ayrıldı. Yine metnimiz Şürün Bilali Hazretlerinin Merakil Felah adlı eseri olacak. Ed-Dersü Sâbi'u ve Seb'un 77. ders. Tertibu sufufi fis-salah. Namazda safların tertibi, düzeni. Yasuffur ricalu, önce erkekler saf tutar. Sümme sıbyanu, sonra çocuklar. Sümme nisa'u, sonra kadınlar. Ve yagiful vahidu an yeminil imami, bir kişi varsa cemaat olarak imamın sağ tarafına durur. Vel ekseru halfehu, birden daha fazla cemaati varsa imamın arkasına dururlar. Kurihet cemaatun nisai, kadınların kendi aralarında cemaat yapması mekruhtur. Fe in fealne, eğer cemaat yaparlarsa yakiful imamu vasatahunne, imam ortalarında durur. Yani kendi aralarında seçmiş oldukları imam ortalarında durur, ileri çıkmaz. Ve kurihe tatvilu salati, namazı uzatmak mekruhtur imam için. Evet, ana metin bu kadar. Şerhe geçiyoruz. Ve yasuffur ricalu, erkekler saf tutarlar öncelikle. Li kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimizin şu beyanına binaen liyelini minkum ulul ahlami ve nuha, akıl ve idrak sahibi erkekler benim arkama geçsinler. Benim hemen arkamdaki safta akıl ve idrak sahibi, yani buluğa ermiş akıl sahibi erkekler saf tutsun. Feye'muruhum el imamu bizalike, dolayısıyla imam da arkasındaki cemaate bu şekilde emredip bu şekilde onları düzene koyabilir. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz ayrıca şöyle buyurmuştur. İstebu testevi kulubukum ve temâssu terahamu. Saflarınızı düzgün tutun ki kalpleriniz düzgün olsun, eğri büğrü olmasın. Birbirinize temas edin ki saf düzeninde merhamete nail olasınız. Ya da karşılıklı merhamet ilişkisi içerisinde olasınız. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadiste akîmus sufufe, saflarınızı dosdoğru yapın ve hâzû beynel menâkibi, Omuzlarınızı aynı hizaya getirin. Ve süddül halele, boşlukları kapatın. Ve linu bi eydi ihvanikum, kardeşlerinizin elini yumuşaklıkla tutun. Yani safa girmek isteyen insanlara yumuşak davranın demek. Onları aranıza alın. La tezeru furucatin lişşeytan, şeytana boşluklar bırakmayın. Şeytanın girebileceği boşluklar bırakmayın. Men vasale saffen vesalehullah. Kim safları bitiştirir, arada boşluk bırakmazsa Allah da onunla kendisi arasında boşluk bırakmaz, onunla irtibatını devam ettirir. Ve men qata'a saffen qata'ahullah. Kim de safların arasını ayırır, arada boşluk bırakırsa Allah da onunla kendisi arasında boşluk bırakır, yani onunla irtibatını keser. Böyle bir ciddi ikaz var yani saf düzeniyle alakalı. Demek ki şu açıdan da bakılırsa çok önemli bir sosyolojik durum ortaya çıkıyor. İbadetlerin sosyal hayata tesiri. İbadetlerde çok sıkı olmalı, saf düzeninde çok tedbirli, dikkatli olmalı ki toplum içerisinde de ilişkiler düzgün olsun. Böyle bir irtibat kuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gerçekten de namazda omuz omuza, birbirine yakın, temaslı bir şekilde omuz omuza, diz dize bir saf tutulursa bu ciddi manada sosyal hayatı da yansıyacaktır. İze vecede furceten fis-saffil evveli dûne'thâni. Sonradan cemaate gelen bir insan ilk safta bir boşluk, furce, boşluk demek. Bir boşluk görürse ama ikinci safta boşluk yoksa ne yapacak? Öndeki safta boşluk var, arkadakinde yok. Ne yapacak? Felehu harkuhu literkihim seddel evvel. Felehu harkuhu, ona ikinci arkadaki safı yarıp ön safa geçme hakkı vardır. Niçin? Literkihim seddel evvel. Çünkü ikinci saftakiler birinci saftaki o boşluğu terk etmişlerdir. O safta boşluk oluşturmuşlardır. Onu doldurmamışlardır. Dolayısıyla arkadan gelen bir insanın arkadaki safı yarıp da öndeki safa geçip o boşluğu doldurma hakkı vardır. وَلَوْ كَانَ الصَّفُّ مُنْتَظَمًا, eğer saflar muntazam dolmuşsa, arada boşluk yok ve bir saf tamamıyla dolmuşsa, yantaziru meci'e ahar, kişi bir başkasının gelmesini bekler ki en arkada saf yapabilsinler. Fe in khâfe fevter rekati, eğer beklerken bir rekat kaçırma endişesine kapılırsa, kaçırma ihtimali varsa, cezebe alimen bil hukmi, saf düzenini bilen, safların hükmünü bilen, namazın hükmünü bilen arkadaki bir insanı, arka saftaki bir insanı geriye çeker, onunla cemaat yapar. Yani omuzuna dokunur, o da arkaya doğru gelir, onunla en arkada saf yaparlar. Böylece yanında, sağında, solunda bir kişi olmadan safa durmamış olur, tek başına durmamış olur. La yeteezze bihi, tabi bunu yaparken eza vermeden yapması lazım. Çekerken sert çekmemesi lazım, yumuşaklıkla. Tabi çekilen insan da bunun ne olduğunu anlayabilmesi lazım ki dokunulduğunda geriye çıksın, arkadakiyle beraber saf yapsın. Anlamazsa orada çekilmemek için tepki gösterir, inat edebilir. Bu da tabii namazın huzurunu bozar. Bu böyle bir durumun olmaması lazım. Ve illa böyle birisi yoksa, yani çekebileceği bir insan bulamazsa sonradan gelen kişi kâme vahdehu, tek başına en arkada cemaate katılır ve imama uyar. Ve hâzihi teruddul kavle, bu durum şu görüşün de reddi manasına gelir. O görüş nedir? Bi fesadi men feseha limri'in dâhilin bi cembihi, gelip de safın arasına girmeye çalışan bir insana yer açan kişinin namazı bozulur diyenin görüşü de reddedilmiş olur. Yani birisi gelir de cemaatin arasında saf içerisinde yer bulmaya çalışır. İnsanları biraz genişletmek ister namaz esnasında. Birileri de ona yer açar. Birazcık sağa kayar, birazcık sola kayarak o insana yer açar. İşte bu yer açan insanların namazı bozulur diyenler var. Burada da diyor ki hayır, böyle bir insanın namazı bozulmaz. Bilakis sonradan gelen insana yer açmakla büyük bir hayır işlemiş olurlar. Bir güzellik yapmış olurlar. Ve efdalus sufufi, safların en faziletlisi hangisidir? Evveluha. Birincisidir. En öndeki saftır. İmama en yakın olan saf. Sümmel akrabu fel akrabu. Sonra da sırasıyla ikinci, üçüncü saflar. Lime ruviye, rivayet edildiğine binaen bu böyledir. Ennallâhe Teala yunezzilur rahmete evvelen alel imam. Allah Teala rahmeti cemaat üzerinde önce imama indirir. Rahmetini imama indirir. Thumma tetecâvezu anhu ila men yuhâzîhi fi's-saffil evvel. Sonra da birinci safta hemen imamın arkasında duran kişiye bu rahmet intikal eder.
Sümme ilel meyamini, sonra imamın arkasındaki kişinin sağ tarafına doğru yayılır. Sümme ilel meyasir, sonra da sol tarafa doğru yayılır. Sümme ile saffi thani, sonra da ikinci safa geçer. Allah'ın rahmeti bu şekilde imamdan başlayarak arkaya doğru yayılır. Ve ruviye anhu sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal, yine Efendimiz'den rivayet edildiğine göre şöyle buyurmuştur. Tuktebu lillezî halfel imami bi hizaihi mi'etu salatin. İmamın hemen arkasındaki kişiye 100 namaz sevabı yazılır. Velillezî fil canibil eymeni 75 salaten. İmamın hemen arkasındaki kişinin sağındaki kişiye 75 namaz sevabı yazılır. Velillezî fil eyseri 50 salaten. İmamın hemen arkasındaki kişinin solundaki kişiye de 50 namaz sevabı yazılır. Velillezî fî sâiri sufûfi 25 salaten. Sonra diğer kişilere de her birerine 25'er namaz sevabı yazılır. Demek ki önce imamın arkasında duran kişinin yanına vardığımızda onun sağına duracağız. Sonra sol tarafına, sonra sağlı sollu şekilde saf oluşmaya devam edecek. Buna da dikkat etmek gerekiyor saf oluştururken. Sümme yasuffu sıbyanu, sonra çocuklar saf tutar. Li kavli Ebi Malik'in el-Eş'ari, Ebu Malik el-Eş'ari'nin rivayetine binaen bu böyledir. Yani erkeklerin arasında çocuklar saf tutar. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem salla ve ekâmer ricale yelûnehu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kılarken erkekleri arkasına aldı. Onlardan bir saf teşkil etti. Ve ekâme sıbyâne halfe zâlik. Onların arkasında çocukları safa geçirdi. Ve ekâmen nisâe halfe zâlik. Çocukların arkasında da kadınların saf tutmasını sağladı. Ve illem yekun cem'un mine's-sıbyâni. Eğer çocuklardan cemaat oluşturacak kadar bir çoğunluk yoksa, bir çocuk, iki çocuksa eğer, yekûmus sabiyyu beyner rical, bu durumda çocuklar erkeklerin arasına girerek saf tutarlar, müstakil bir saf yapmazlar. Sümme yasuffu en-nisâ'u, sonra da bayanlar saf tutarlar. İn hadarne, eğer cemaate gelmişlerse, yani cami cemaatine katılmak üzere camide hazır bulunuyorlarsa en arkada da onlar saf tutarlar. Tabi namazın konsantrasyonu adına, namazda Allah huzurunda durmanın edebi adabı adına böyle bir sıralama gözetiliyor namaz esnasında. Ve yakiful vahidu raculen ev sabiyyen mumeyyizen an yeminil imami.
Bir kişi ise cemaat, ister erkek olsun, isterse mümeyyiz çocuk olsun. Yani 7 yaşını geçmiş akıllı bir çocuk olsun. Böyle bir çocuğun imama tabi olmasıyla da cemaat oluşur. Daha önce geçmişti. An yeminil imam, imamın sağ tarafına durur bir kişi. Musaviyen lehu, imama neredeyse eşit şekilde durur. Yani neredeyse bitişik ve saftaymış gibi yanına durur. Ancak müteahhiran bi akibihi, topuğunu imamın topuğundan arkada tutar. Böylelikle imamın imam olduğu belli olsun, cemaatin de cemaat olduğu belli olsun. Ve yukrahu mekruhtur en yakife an yesarihi, tek kişinin, cemaat olacak tek kişinin imamın sol tarafına durması mekruhtur. Ve keza halfehu, arkasına durması da mekruhtur. Fis sahih, sahih olan görüşe göre bu böyledir. Niçin? Li hadis İbn Abbas'in, İbn Abbas'tan gelen rivayete göre ennehu kâme an yesarin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, o tek başına Efendimizin arkasında namaz kılacağında Efendimizin soluna durdu. Feekâmehu an yeminihi, Efendimiz aleyhissalatü vesselam onu tuttu. Namaz esnasında sol tarafından aldı, sağına geçirdi. Burada tam ifade edilmiyor ama bu olay namaz esnasında oluyor. Efendimiz namaza durmuş kılarken arkasından İbn Abbas geliyor. Çocuk o yaşta tabii. Delikanlı yaşında belki. Efendimizin sol tarafına duruyor. Efendimiz onu namazdayken eliyle alıyor, sol eliyle hareket ettiriyor, arkasına geçiriyor. Oradan sağ eliyle tutuyor, sağ tarafına geçiriyor. Bu bu kadar önemli yani namazda müdahale etmeyi gerektirecek kadar önemli bir durum. Mümkün olduğu kadar tabii buna dikkat etmek gerekiyor. Ve yakiful ekseru, çok olursa, birden çok olursa cemaatteki kişiler, min vahidin, birden fazla olursa, halfehu, imamın arkasında dururlar. Liennehu aleyhissalatu vesselam tekaddeme an Enes'in vel yetimi hine salla bihime. Çünkü Efendimiz aleyhissalatü vesselam öne geçmiştir. Ne zaman? Enes bin Malik'le bir yetime, yani iki kişiye namaz kıldıracağı zaman onların arasında durmamış da onların önüne geçmiş. Buradan da anlaşılıyor ki birden fazla kişi olursa cemaatte imamın arkasında durmaları, saf tutmaları gerekir. Ve huve delilun eftaliyeti, bu en fazileti olanın ne olduğunu gösteren bir delildir. Yani arkada durmak en faziletlidir. Ve mâ verade minel kıyâmi beynehumâ, iki kişinin arasında imamın durmasına dair gelen rivayetler ise fehuve delilul ibahati, mübah olduğunun delilidir. Yani iki kişi varsa biri imamın sağında, biri solunda durarak namaz kılabilirler, cemaat oluşturabilirler. Bu mübahtır ama en faziletlisi imamın önde, o iki kişinin de arkada saf tutmaları şeklindedir.
Ve kurihet cemaatun nisai, kadınların cemaat olması, kendi aralarında cemaat yapmaları mekruhtur. Bi vahidetin minhunne, kendi aralarından bir imamı seçerek, birisini imam yaparak cemaat olmaları mekruh görülmüştür. Lima fihi minel muhalefeti, çünkü bunda uygulamaya, sünnete muhalefet vardır. Çünkü Efendimiz döneminde böyle bir uygulama yoktur, yapılmamıştır, tavsiye de edilmemiştir. Fe in fealne, buna rağmen eğer kadınlar kendi aralarında cemaat olurlarsa, birisini imam yapmak suretiyle kendi aralarından birisini, yecibu en yakifel imamu vasatahunne, imamın kendi cemaatin safın ortasında durması gerekir. Ma'a tekaddumi akibiha, tabi topuğunun cemaatin topuğundan ileride olması şartıyla. Evet, burada ölçü topuk oluyor. Ayağın tamamen önde olması şart değil. Topuğun, cemaatin topuğundan önde olması imamın topuğunun imamlık için yeterli oluyor. Evet, kadınlar kendi aralarında cemaat yaptıklarında seçmiş oldukları imam, kadın imam, öndeki safın ortasında duracak. Sadece topuğu diğerlerinin topuğundan önde olacak şekilde yerini alacak ve bu şekilde imamlık yapacak. Felev tekaddemet, eğer kadın imam tamamen öne geçerse, ker ricali, erkeklerde olduğu gibi aynen, esimet, bu şekilde iyi bir şey yapmamış olur. Mekruh olduğundan dolayı mekruhun karşılığı bir kısım sakıncalı şeyi, bir sakıncalı şeyi yapmış olur. Dolayısıyla günah olur diyor. Ve sahhati salat, fakat bununla beraber namaz sahihtir. Evet, ibadetlerde, ibadetlerin kendine has bu tür kuralları vardır. Bu kurallara azami derecede riayet kulluğumuzun gereğidir. Bunlar tabi ayetler ya da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamaları tarafından tespit edilmiş, konulmuş hükümlerdir. Ve kurihe lil imami, imama mekruhtur. Tatvilu salati, namazı uzatmak. Lima fihi min tenfiril cemaati, çünkü namaz uzayınca cemaat namazdan, cemaatten kaçar. Cemaat namazdan, namaza gelmekten kaçar. Namazı, cemaati kaçırıcı bir şeydir yani namazı uzatmak. Li kavliz aleyhisselam, Efendimiz aleyhisselatü vesselamın şu sözüne binaen, men emme fel yuhaffif. Kim imamlık yaparsa namazı hafif tutsun, uzatmasın, kısa tutsun. Tabi buradaki kısalıktan maksat çok çok kısa demek değil, makul bir şekilde kısalıktır. Uzatmamak deyince çok çok uzatmamak. Yoksa Sabah namazında, öğle namazında, ikindi ve akşam namazlarında, yatsı namazında nelerin okunacağına dair rivayetler var. Bunları daha önce zikretmiştik. Evet arkadaşlar, kısaca namazda saf düzenini metin üzerinden görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek ümidiyle.